Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bugünkü sohbetimizde Tebbet suresini okuyacağız, mealini vereceğiz, biraz da tefsirinden bahsedeceğiz. Öncelikle ayet ayet okuyarak mealini aktaralım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman olan, Rahim olan Allah'ın adıyla. Tebbet yede Ebi Lehebin ve teb. Ebu Leheb'in elleri kurusun. Kurudu zaten. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Ona ne malı fayda verdi ne de kazandığı şeyler fayda verdi. Bu sure-i celile bu sure-i celile e, okuduktan sonra Arapçasını, tefsirini aktaracağız. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb seyasla naran zate leheb. O diyor Ebu Leheb alev alev yanan bir ateşe atılacaktır. Ve emraetuhu hammaletel hatab. Dedikodu yapan ve söz taşıyan karısı da birlikte ateşe atılacaktır. Peki ne halde? Fi cidiha, Ebu Leheb'in karısının boynunda ne olduğu halde fi cidiha hablun min mesed. Boynunda da ipten örülmüş, bükülmüş bir halat boynunda bulunarak cehennem ateşine kocasıyla birlikte atılacaktır. Şimdi bu okumuş olduğumuz Tebbet suresi, Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört tane sure var. Tebbet suresi yüz on birinci sıradadır. Mekke'de inen ve toplamda beş ayet-i kerimeden oluşan bir suredir. Ve Tebbet adının Tebbet oluşu hemen ilk ayetteki Tebbet ifadesinden almaktadır. Tebbet demek e, bir beddua ifadesidir. Kuruyup yok olsun manasında bir beddua ifadesidir. Ve bu sure-i celilede, yani Tebbet suresinde e, Hazreti Peygamber Efendimizin amcası olan ve ona düşmanca davranışlar sergileyen Ebu Leheb'ten ve Ebu Leheb'in karısından bahsedilmekte. Onların peygambere ve peygamberin şahsında İslam'a düşmanlıkları ve Allah katındaki uğrayacakları akibet, uğrayacakları acı son bu sure-i celilede haber verilmiştir.
Tefsirine biraz değinelim. Tefsirini ayet, ayet değil, genel olarak beş ayetin tümünü ihtiva edecek şekilde aktaracağız. Bu Ebu Leheb dediğimiz Peygamber Efendimizin dedesi Abdülmuttalip. Abdülmuttalip. İşte bu Ebu Leheb Abdülmuttalib'in oğludur ve Hazreti Peygamber'in özbeyaz amcasıdır. Ebu Leheb'in normalde asıl adı Abdülüzza'dır. Abdülüzza'dır. Peki niye Ebu Leheb demişler bu Efendimizin amcasına? Leheb ateş demektir, alev demektir. Leheb ateş ve alev manasına gelmekte. İşte bu e, amcasının da yüzü çok parlak olduğu için, hele hele öfkelendiği zaman yanakları kızardığı için e, kendisine babası Ebu Leheb, yani çok alevli, çok parlak manasına gelen Ebu Leheb lakabını oğluna vermiştir. Bu Ebu Leheb, yani Efendimizin amcası, normalde daha önce Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı çok sevdiği, hatta iki oğlunu onun kızları ile evlendirdiği halde peygamber olduktan sonra Efendimizin en azılı düşmanlarından olmuştur. Yani normalde peygamberlik gelmezden önce Ebu Leheb Efendimiz'i çok seven bir amcasıydı. Hatta hatta Efendimizin iki kızını kendi iki oğluna alacak kadar bir bağ, bağ vardı. Bir bağ vardı. Ne var ki Hazreti Peygamber geldi ve insanların Allah katında eşit olduğunu, insanların dini ve ahlaki hal hareketlerine göre Allah katında değer kazanacaklarını söyledi. Tabii Ebu Leheb kibirli bir insan, gururlu bir insan, zengin bir insan ve fakirleri, düşkünleri kendisine denk görmeyen bir yapıda bir insan. Rivayete göre Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz panayırlarda dolaşarak insanları İslam'a davet ederken Ebu Leheb de arkasından geliyor ve çevresindekilere yeğeni Hazreti Muhammed'in haşa ve haşa yalancı olduğunu söylüyor. Ta ki insanlar Efendimizin etrafında toplanmasınlar, Efendimiz'e iman etmesinler. Tabi yani sadece kendisi değil, karısı da onunla birlikte Hazreti Peygamber'e böyle kin güden bir kimseydi. Hem kendisi hem de karısı Efendimiz'e eziyet ediyorlar. Hicretin, yani Mekke'den Medine'ye hicret etmek manası, yani Mekke'den Medine'ye gitmeye hicret diyoruz. Hicretin ikinci yılında çiçek hastalığına yakalandığı için Bedir Savaşı'na katılamıyor Ebu Leheb. Fakat yerine savaşacak adam gönderiyor. O kadar İslam'a düşman ki, o kadar azılı bir düşman ki, yani kendi gitmiyor ama yerine bir adam gönderiyor. Ayrıca dikkat edelim, yani Sahneyi ta o zamana çevirelim. O zamandan itibaren İslam düşmanları tabiri caizse gücüyle veya maddesiyle, maddi desteğiyle İslam'a olan düşmanlıklarını bir şekilde belli ediyorlar. Hem kendine yerine adam gönderiyor hem de Mekkeli müşriklere mali destekte bulunuyor. Kureyş'in Kureyş müşrikleri Bedir'de tabi Müslümanları yeniliyor. Bunların Bedir'deki yenilgisini ve ağır kayıplarını haber alıyor. Subhanallah, Mekkeli müşriklerin mağlup olmasından sonra, yani mağlup oluyorlar, Müslümanlara yeniliyorlar. Bu acıdan, bunun kahrından yedi gün sonra bu adam ölüyor. Ebu Leheb ölüyor. Niye ki Müslümanlar müşriklere galip geldi diye kahrından yedi gün sonra rivayete göre ölüyor. Çiçek hastalığı kendilerine bulaşır endişesiyle de, yani bu çiçek hastalığına yakalanıyor. Bir salgın gibi bir hastalık ve yedi gün sonra ölüyorlar. Ailesi de, ailesi de sırf bu çiçek hastalığı kendilerine bulaşmasın, bunlar da o şeyle bulaşmasın endişesiyle ailesinden hiç kimse dahi bu adama, Ebu Leheb'e yaklaşmıyor. Hatta diyor, öldüğü zaman bu adamı defnetmek, yani bu Ebu Leheb'i tabiri caizse bir çukura atmak için ne yapıyorlar? Ücretle Sudanlı kimseleri ücretle tutuyorlar ta ki onu defnetsinler diye. Yani subhanallah, Allah Celle Celaluhu peygamber düşmanını nasıl daha dünyadayken azaplandırdı. Ve Ebu Leheb'in kızı Müslüman olarak Medine'ye hicret ediyor. Ebu Leheb'in iki oğlu da hem Utbe hem de Muttalip, onlar da altı yüz otuzda, yani Mekke fetholduktan sonra onlar da Müslüman oluyorlar. İşte en başta okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Tebbet yedâ Ebi Leheb'in, Ebu Leheb'in elleri kurusun, kurudu da ifadesi aslında hakiki bir el kuruması değil, orada mecazi bir şey anlatılıyor. Yani ellerin kurusun derken yani helak olasın, helak olasın, yok olasın manasında bir beddua ifadesidir. Tebbet yede Ebi Leheb'in ve teb. Ebu Leheb'in elleri kurusun, kurudu da. İkinci ayet-i kerimede Ebu Leheb'in kazandığı haber edilen şeyden nedir? İşte çocukları, toplum içerisindeki mevkisi, makamı, sahip olduğu evlatları, çoluk çocukları, yani kazandığı şeyler bunlar. Ancak bunların hiçbirinin kendisine fayda vermediği, kötü akibetten kurtarmadığı ve kurtarmayacağı haber edilmiştir.
Ve Ebu Leheb Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası olduğu için onu desteklemesi ve düşmanlarına karşı koruması gerekirken tam tersine karısıyla birlikte ona eziyet ve sıkıntı verdiklerinden dolayı üçüncü ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Seyasla, ulaşacak, varacaktır o Ebu Leheb. Nereye? Alevli ateşe. Ebu Leheb'in karısı, Harb'ın kızı ve Ebu Süfyan'ın kızı, kız kardeşi Ümmü Cemil. Ebu Leheb'in karısının adı da Ümmü Cemil. O da ateşe atılacaklardandır. Ve bu kadın dedikodu yapıp söz taşıyan bir kimsedir. Ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam eziyet etmek niyetiyle, maksadıyla yolları diken mi atar, çalı çırpı mı toplayıp yolların Efendimizin geceleyin yürüyeceği yola çalı çırpı diken ne varsa, Efendimiz'e eziyet edecek ne varsa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna koyar. Ve mealinde insanların arasını bozmak amacıyla laf getirip getirdiği Hazreti Peygamber'in maddi sıkıntısı sebebiyle aşağıladığı için hammâletel hatab, yani odun taşıyıcısı olarak onu nitelemektedir. Aynı kadın, yani Ummu Cemil, Lat ve Uzza isimleri putlara yemin ederek mücevherden yapılmış kıymetli gerdanlığını Hazreti Peygamber'e düşmanlık uğrunda harcayacağını büyük bir gururla söylediğinden dolayı dünyadaki gerdanlık yerine ahirette boynuna ateşten bir ip takılacaktır şeklinde tefsirler de var. Yani ayetin ifadesi şu: fi cidiha, onun boynunda ipten örülmüş bir halat vardır. Bu ifadenin yorumuyla alakalı alimler diyorlar ki, az önce okumuş olduğum ifade, bu kadın peygambere düşmanlığından ve peygambere eziyet, İslam'a düşmanlığından dolayı her türlü gayretini sarf ediyor. Hatta onun bir gerdanlığı var. Bu gerdanlığı, bu gerdanlığı peygamberin peygamberin aleyhine işlenecek her türlü organizasyonda, her türlü faaliyette sarf edilmek üzere gerdanlığını dahi bu yola sarf ediyor. İşte Allah Celle Celaluhu diyor ki dünyadaki bu gerdanlığı, İslam düşmanlığı aleyhinde kullandığı bu gerdanlığı ahirette boynuna bir halat şeklinde dolanacaktır. Allah Celle Celaluhu İslam düşmanlarına fırsat vermesin. Bizleri de İslam'a layık Müslümanlar eylesin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a layık ümmet eylesin. Bilinçli, şuurlu olmayı, istikamet sahibi olmayı hepimize nasip eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.